Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sosyal medyalarda da çok fazla gördüğümüz ısı kullanmadan, işte maşa kullanmadan sadece bir bornoz ipiyle yapılan saç dalgalandırmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Normalde bu e, sosyal medyalardan, YouTube'dan falan izlediğim videolarda genelde hep olumlu sonuç almışlar, yapabilmişler yani. Bakalım ben yapabilecek miyim onu çok merak ediyorum. E şimdi saçlarım kabarık. Evet. Duştan çıktım, taradım, kendi haline kurumayı bıraktım ve aldığı şekil bu. Evet, şimdi elimde Pantene'in bakım yağı var. Onu kullanacağım. En azından biraz şey şekil alması için de yardımcı olabilir diye. Çok fazla kabarık çünkü. Azıcık kalmış zaten. Şimdi onu bir, iki, üç, dur. <laughs> Bitti dedim ya, dört tane. Tamam. Burada da aynam var. Ona bakarak yapacağım. Saçlarım bir de çok Evet, bu taraf için de aynı şekilde. Çok fazla etkisi olmuyor galiba benim <laughs> saçım için bu. Evet, şimdi yağımızı sürdük. Sürdüğümüze göre. Şimdi bornoz ipimiz var bir tane. Daha doğrusu bu benim kızımın sabahlığının ipi. Şimdi saçımızı ikiye ayırdığımız için şöyle tam ortalayacağız. Şöyle tokayla burayı tutacağım, böyle bağlayacağım. Ki hani ben bunu buraya sararken kaymasın diye. Evet, başlıyoruz şimdi. Dalganın küçük olmasını istiyorsanız az bir şekilde alacaksınız. İşte büyük olmasını istiyorsanız büyük tutamlar alırsınız. Size kalmış. Biraz sıkı yapacağım bunu. Saçım çok çabuk şekil alıyor benim. Ama kabarıyor işte. <laughs> Evet. Şöyle. Bunları böyle dolayacağız.
Sıkı sıkı yapıyoruz. Gevşeyecek çünkü. Genelde bunları işte izlediğim videolardan bahsedeceğim. Yatmadan önce falan yapıyorlar ama işte bir dört saat, beş saat sonra açacağım. Bakayım nasıl olacak. Sonucunu çok merak ediyorum. Bakın farkındaysanız daha bağlarken bile şuralardan açıldı. Onları gevşedi yani. Onları şöyle bakayım. Aynen. Arkadan bağlayacağız. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Mesela bu yani diğer maşaya kıyasla eğer olursa tabii istediğim gibi hem saçımıza zarar vermiyor hem zamanımızdan almıyor. Emin olun beş dakika falan sürüyor yani bunu yapmak. En önemlisi saçımıza zarar vermiyor gerçekten.
Evet, şimdi yaptık. Gördüğünüz gibi zaten e, buralar böyle gevşedi. Onun içinde şöyle iyice sarıyoruz ki bunu ağzımla tutacağım ama <laughs> olmuyor çünkü. <laughs> Böyle iyice sarıyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Evet, bu arka taraftan şimdi bunları normalde mandal tokayla yapmam lazım ama mandal tokamı bulamadım. O yüzden bir lastik yardımıyla şöyle arkadan toplayacağım. Şöyle. <laughs> Oh. Evet, e, ben gündüz <laughs> yaptığım için bir dört beş saat bu şekilde evde dolaşacağım. Dışarıya çıkamıyoruz zaten malum. Bakalım nasıl olacak. Saatimiz kaç? Bakıyoruz. Evet. Akşam vakti hava karardıktan sonra açacağım. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Görüşürüz. Evet, yine karşınızdayım. Saat dörtte saçlarımı bu şekilde getirmiştim. Şu an saat on, tam altı saat bu şekilde kaldı. O sırada makyajımı da yaptım tabii. Bakalım şimdi açacağım, nasıl olduğunu hep beraber göreceğiz. Açıyorum. Açamıyorum. Bukleler çok güzel oldu. Olabiliyormuş yani. Şimdi dağıtalım. Evet, benim saçım da bu şekilde oldu. Yani bukleler evet çok iyi. Belki saçım biraz daha uzun olsa belki daha güzel durabilirdi ama galiba oldu.
Bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıyeten yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.